Pembe şeker, pembe şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Pembe. Ay sen kimsin ya? Sen kimsin? Bırak şekerimi. Pembe şekerimi bırak. Sen kimsin ya? Ay gitti pembe şekerim. Neyse 4 tane daha şekerim var. Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin? Ay sen kimsin ya? Bırak bütün şekerlerimi alıyorsun ya. Bırakır mısın şekerlerimi? Ya gitti 2 tane şekerim. 3 tane şekerim kaldı. Neyse. Sarı şeker, sarı şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Ya inanmıyorum, yine mi geldin sen ya? Bıraksana, bütün şekerlerimi aldın sen ya. Palyaço gel buraya. Bırak şekerlerimi ya. Ya 2 tane şekerim kaldı. Of ya. Bana ne mi? Sen görürsün şimdi. Turuncu şeker, turuncu şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Turuncu. Ya yine mi geldin? Bırak şekerimi ya. Ya bir tane şekerim kaldı elimde. İnanmıyorum ya. Bir sürü şekerim vardı. 5 tane. Sadece yeşil şekerim kaldı. Neyse onunla oynayayım bari. Yeşil şeker, yeşil şeker neredesin? Ya yine mi geldin? Ya bırak bütün şekerlerimi aldın. Gel buraya ya. Gel buraya. Gel buraya. Bırakır mısın bütün şekerlerimi aldın ya? Verir misin onları ya? Ya verir misin? Sen kimsin ya? Palyaço sen misin bu?
Bana ne?
Bana ne mi? Ne demek bana ne ya? Verir misin şekerlerimi? Ya şekerlerimi ver. Ha veriyorsun, tamam. Yeşil, turuncu, sarı, pembe ve kırmızı. Bütün şekerlerimi verdin. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>
Elif'ten de bayağıdır ses çıkmıyor. Acaba ne yapıyor? Elif ne yapsın anneciğim? Ay Elif inanmıyorum, bütün sakızları almışsın. Anneciğim bunu sen nasıl aldın yukarıdan? Ben bunu yukarıya koymuştum mutfak dolabına. Sen oraya nasıl çıktın da aldın anneciğim bu sakızları? Elif? Hepsini mi çiğnedin yoksa anneciğim? Kaç tane var ağzında? 5 tane mi var? Ay inanmıyorum Elif. 5 tane sakızı sen nasıl çiğneyebiliyorsun anneciğim? 2 tane mi var? Daha da düş istersen. <laughs> Bence bir tane olmalıydı. Ama sen bunu nasıl aldın hepsini anneciğim? Çıkmışsın yukarıya. Nasıl alabildin anneciğim bunu yukarıya?
Üç tane mi var? Tamam, üç tane bile çok fazla anneciğim. Bir tane çiğneyebilirsin, tamam mı? O da sürekli değil. Günde bir tane verecektim ben sana. Öyle anlaşmıştık ama bunu alırken. Elifciğim, sen bunu buradan alamazsın anneciğim, tamam mı? Ben sana günde bir tane vereceğim. Onu çiğneyebilirsin, tamam mı? Ne oldu? Moralin mi bozuldu anneciğim? Hayır, bunu kaldıracağım ben şimdi, tamam mı? Hayır hayır, kaldıracağım anneciğim. Hayır. Çok tehlikeli ama biliyorsun değil mi? O şeker yani dişlerin için çok tehlikeli anneciğim. Hayır, verir misin onu? Hayır Elifciğim. Elifciğim, alabilir miyim onu? Elif. Elif, bana bakar mısın anneciğim? Verir misin onu? Elifciğim. Hayır Elif, verir misin anneciğim? Ne yapıyorsun anneciğim? Elifciğim, verir misin bunu? Bunlar şeker anneciğim. Bu dişlerin için çok zararlı, biliyorsun değil mi? Ve benden izinsiz bir daha bunu almanı istemiyorum anneciğim, tamam mı? Bak çok tehlikeli ama yukarıya çıkmışsın sen. Ya düşseydin ya bir yerine bir şey olsaydı. Hayır, verir misin onu Elif?
Bırak be.
Hayır, sen bırak be. Hayır, ne yapıyorsun? Bıraksana.
Benim.
Hayır benim Elif, bırakır mısın? Bunu ben şimdi kapatacağım. Bir tane şimdi çiğnemişsin, tamam mı? Artık bugün başka çiğnemek yok, tamam mı? Bunu ben yine dolaba kaldıracağım Elifciğim. Ya hepsini çiğneyeceksin neredeyse ya Elif. Çok tehlikeli, biliyorsun değil mi? Tamam mı anneciğim? Aferin sana. Anlaştık mı o zaman? Günde bir tane çiğniyoruz. Çak. İzinsiz de almak yok. Tamam mı? Yukarılara tırmanmak yok. Canın yanar. Tamam mı anneciğim? Evet. Hadi görüşürüz o zaman. Elif, bu evin hali ne? Yine ne yaptın her yere anneciğim? Her yeri dağıtmışsın sen. Bak her yer her yerde baksana. Bütün yediklerin orada duruyor. Ne yapacağız anneciğim bu senin dağınıklığını? Toparla. Aferin, bak her yer, bütün elini sildiğin peçeteler orada duruyor. Evet, toparla. Bak orada tutacağın yerde. Baksana anneciğim, her yer her yerde ya, inanmıyorum Elif. Toparla anneciğim, çabuk çabuk çabuk. Ama bu dağınıklığına bir son vermeliyiz artık Elif'ciğim, tamam mı? Ne yapacağız anneciğim? Bundan sonra dağıttığın yerleri hemen toparlayacaksın, tamam mı? Evet, toparla. Evet ama sen aldıklarının hepsini oraya koyuyorsun Elif. Bu toparlanmış mı oluyor anneciğim? Ama olmaz böyle Elif'ciğim. Baksana masana da darmadağın, bu bebek de burada duruyor. Bütün o boyaların orada, her şey burada. Bu yediğin burada anneciğim. Bu olmaz ama böyle Elif'ciğim. Ne yapacağız anneciğim?
Abini olsun.
Hayır hayır, abi boş ver şimdi. Abi orada oyun oynuyor. Sen bu odayı toparla. Ama sen çok dağınık bir çocuk oldun Elif. Bu böyle olmaz anneciğim. Biraz toparla, evet. Acele et. Ama sen oradan alıyorsun, oraya koyuyorsun Elif'ciğim. Sen bu evi toparlamış mı oluyorsun? Ama bu böyle olmaz anneciğim. Ne yapacağız biliyor musun bundan sonra? Oynadığımız oyuncakları hemen işimiz bittikten sonra yerine koyacağız. Tamam mı anneciğim? Böylelikle evimiz dağılmamış olacak, tamam mı? <laughs> Anlaştık mı? Çak bakalım. Aferin sana. Dövmene bakayım, dövmene bakayım. Dövmeni göster arkadaşlarına. Ha, bu da birazcık silinmiş, tamam mı? Yenisini yaparız, tamam mı anneciğim?
Dövme birazcık silinmiş üzerinden. Sevdin mi sen bu dövmeni? Tamam. <laughs> Tamam o zaman hadi görüşürüz. Biz daha evi dağıtmıyoruz, tamam mı anneciğim? Toparlıyoruz. Tamam mı? Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz birbirinden güzel ve lezzetli şekerleri saklayacağım. Elif ablam bulamayacak. Ben şimdi gidip onları saklıyorum. Elif ablama söylemeyin, tamam mı? Nereye sakladığımı bakalım bulabilecek mi? <laughs> Elif ablam arıyor şu an ama bulamıyor. Bulamıyor, bulamıyor. Elif ablam şekerleri bulamıyor. Orada değil ki Elif ablacığım. Nerede şekerler? Orada mı arıyorsun? Bence orada değiller. Nerede şekerler? Hadi bulmaya çalış bakalım. Bulamayacak, bulamayacak Elif abla. Aa, bakayım orada mı? Hayır, yok. <laughs> Orada değiller. Elif ablacığım bence bu taraflara bak. Hadi sana yardımcı olayım ben. Senin bir tane pembe bir araban var. Pembe güzel bir araban var. Hani sürüyorsun onu. Aa, orada mı? Ama yok. Orada da değil. <laughs> Bulamıyor arkadaşlar. Aa, yaklaşıyor. Bulacak mı? Aa, Elif abla çorabın da orada kalmış. <laughs> Senin çorabın ayağında. O kurusun diye oraya bırakmışsın galiba. Nerede şekerler Elif abla? Nerede? Ha? Nerede şekerler? Aa! <laughs> Bulamıyorsun. Elif ablam bulamıyor. Bulamıyor, bulamıyor. Şekerleri bulamıyor. Oynuyorsun, arasana Elif abla. Evet Elif abla, hadi bulmaya çalış. <laughs> Ama hemen buldun. Elif ablam buldu. Evet oradaydı hemen. Çok kolay yere saklamışım ben de ya. Bul diye hemen. Hadi ver tekrar saklayayım ben onları.